Merhaba arkadaşlar, CanBerkCraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi CanBerkCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zannederim altıncı bölümümüz oldu. Ee, şu şeyimizi de başlattık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Bu bölümümüzde. Ee, şimdi arkadaşlar ben buraları temizliyordum. Ee, şöyle temizlemeye devam edeyim. Şöyle kırmaya devam edeyim. Ee, şimdi buraları temizledim arkadaşlar. Şöyle alanları aç-, açtım yavaş yavaş. Hani, e, daha hani sistem falan da yaparsak, bu taraflara sistem yap-, yapacak olursak rahat rahat buralara yapalım diye. Şimdi, e, şimdi dışarılara gideceğiz. <laughs> Buradan bayağı bir uzaklaşacağız. E, hayvanları hayvanları toparlarız, getiririz. En fazla zaten orada, e, bir tane koyun, bir tane de inek bulmam lazım ki çiftleştirelim onları, ama onlar için ilk önce bir yer yapmamız lazım. Onlar için yeri de yapacağız. Şimdi şunları şöyle koyayım. Ee, şurada şunları da böyle koyduk mu? Tamam. Ee, bir sürü burada böyle sandıklarımız, mandıklarımız, her şeyimiz var. Hop, şuradan atlayalım. Tamam. Güzel. Şu ev Gökay'ın evi arkadaşlar. Gökay'a yaptık o evi. Efe benimle birlikte kalıyor artık. Ee, öyle yaptık, öyle ayarladık. Bunları ben kendim yaptım. Ee, hani eve bizim ekipten başkası birisi girerse diye, yeni tanıştığım arkadaşlarımdan birisi girerse diye her şeyi görmelerini istemiyorum açıkçası. Burada sandık odası, böyle bir sandık odası yaptık. Yani, ee, işte tuttuğumuz kitapları içi boş, içi boş hepsinin. Ee, sandıkları arkadaşlar şöyle yaptık. Nerede bakın. Sandıklarımız boş. Ee, sandıklar boş. Ee, içlerine tuttuğumuz o bulduğumuz kitapları koyacağız arkadaşlar. Ama daha tabii hepsinin içi boş. İşte tecrübe iksirleri falan yapacağız sonra ilerleyen zamanlarda kendimiz. Ee, orası çok bizi ilgilendirmiyor şimdilik. Efe'nin evi de şurası arkadaşlar. Şu katta Efe oturuyor. Evet, onun yeri burası. O burada oturuyor. Şimdi, e, gidelim şöyle bir dolaşalım. E, gidelim bulalım bizim şu şeyleri, hayvanları. Ee, nerede benim kayışlarım? Tamam, burada. Gidelim, kayışlarımızı da aldık mı? Şimdi arkadaşlar bir tane de belki inşallah at buluruz orada bir yerlerde. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Şöyle. Burası bizim şey arkadaşlar, yer. Ödeme noktası diyor. Tamam, şu vagonu alıp da gideyim ben.
Siz de bu arada burayı ilk defa görüyor olacaksınız. Ha, burayı tamam tırmandık. Aynen. Aynen, siz de burayı ilk defa görüyor olacaksınız ya. Aynen, siz burayı hiç, hiç görmediniz. Aynen, evet. Doğru. Hızlan dostum. Haydi. Şimdi arkadaşlar, bugün niye tek çekiyorum? Dedim her dakika birisiyle çekmeyelim tabi. Bu sefer de tek olsun dedim. Orada bir şey vardı. Neyse, çok önemli değil. Ee, şurada da ha, şeyler, oklar falan var. Tamam. Tamam, geldi. Şimdi ben buradan böyle gidiyorum. Ee, nereye gideriz? Buradan bakalım şöyle bir etrafımıza. Kömürler vardı. Şöyle bir dolaşalım arkadaşlar. Ben bir şöyle gideyim. Süremizi de buradan kontrol edelim. Aynı zamanda hop. Bir tane koyun, bir tane inek bulmamız lazım ki çiftleştirebilelim onları. Ondan sonra oraya bağlarız. Ondan sonra, ee, şey yaparız yerimizi. Bir yandan da tohum çıkartalım buralardan ya. Domuz bulduk. Domuzları istemiyorum. Şurada ben bir koyun gördüm. Koşamıyorum ya. Heh, tamam, bir tane koyun bulduk. Ama koyun bulduk da şey yok, inek yok. İnek bulalım bir tane. Lan inek neredesin? Oo arkadaşlar, burada bir maden keşfettik. Girelim mi? Hadi biraz bakalım şuraya. Arkadaşlar çok güzel bir yere giriyoruz şu anda. Vay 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 vay. Lan o kadar güzel bir yer değilmiş aslında yani. Niye? Güzel bir yer gibi geldi bana ama değil. Oo, creeper var. Creeper var, kaç. Tamam, creeper'a tek attık. Güzel. Sen kimsin be? Creeper'a bak. Yok lan, iyi bir yere iniyoruz. Demir vardı şurada, demir alalım. Hı. Oha, demire bak. Aha. Aha, kaç tane çıktı? Arkadaşlar şöyle inelim. Maden yapmayacağız normalde ama şey, e, şöyle bir dolaşalım istedim. E, ve nerede bu? Taş koyalım şuraya. Buradan bir yere gidiyor, buradan bir yere gidiyor. Yalnız kaybolmayalım ya. Tamam, gidiyoruz da.
Hadi buradan gidelim. Demir var. Demir var. Demir toparlayalım. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Demir demir. Yine şurada da bir demir vardı. Demirlerimizi alalım. Demirler önemli. Aha tam koydum, demirin üstüne koymuşum lan. Ha boş. Ben altı boş zannettim de onun için arkadaşlar. Hatta şuradan böyle bir yol yapalım. Şuradan da yol açalım kendimize. Evet. Kaçıncı seviyedeyiz bu arada? Bir de ona bakalım. F üç müydü aynen. Yani e, diamond bulmamız için daha, daha baya bir inmemiz gerekecek. Galiba. Ya buraya kadarmış arkadaşlar. Buradan sonra yol yokmuş. Tamam. Ben acaba böyle güzel bir maden bulur muyuz? Ee, diyorum ama bulamadık. Neyse şuradan şöyle gidelim tekrar. Belki diğer tarafta buluruz. Şimdi şöyle şunu da şöyle koyduk mu? Tamam buradan ee, dönelim biz esas görevimize. Ah hava karardı ya. Ya ben madene ineli o kadar oldu mu? Aa. Vay anasını be. Ha bu arada e, hunilerimizi yaptım arkadaşlar. E, şeyi de normal otomatik tarlaya bağlayabiliriz artık. Normal otomatik tarla yapabiliriz. Ah Efe girdi. Efe'cim hoş geldin. Aman ha. Lan oğlum gelme. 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 Ben dedim. Şimdi ya şuradan bir yerlerden bir inek bulabilir miyiz? Ah bu alan çok güzel arkadaşlar. Ben bu alana bir şey yapacağım. Vallahi ben bu alana bir şey yaparım. Çekilin. Bu alan çok hoşuma gitti. Dokunmayın alanıma. Bu alan benim olsun. Vallahi arkadaşlar hatırladınız mı? Benim bir seride e, böyle bir yere yerleşmiştik. Tam böyle değildi ama ben bu alanı alırım arkadaş. Yalnız bizde tabii hiç şey yok. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan bir git be, ben de bir şey oldu zannettim. Salak. Ben sana dedim ama. Arkadaşlar inek bulamadık ya. Koyun tamam da inek yok. Yalnız ben burayı kaybetmeyeyim.
Şimdi arkadaşlar, e, Efe'yi de yanıma alayım. Creeper, creeper, creeper. Kaç. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bizim, e, şey yakabiliyor ya hani. Bunlara böyle vurduğumuz zaman bunlar yandığı zaman da bize pişmiş et olarak geri dönüyor. Biliyorsunuz ki. E, onun için tamam, almış tabelayı. Şöyle yanıma çekeyim onu da. S P E F. Ay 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 oğlum ne yapıyorsun? Geldik tamam. Tabela ver bana. Heh, tamam. Evet. Şimdi yazıyoruz. C N B R ay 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 H K doksan dokuz tarafından ele geçirilmiştir. Kimse girmesin. Efe diyor ki havuz mu yapıyoruz? Havuz mu yapıyoruz diyor. <laughs> Ee, bilmiyorum şimdilik. İnek bulmaya çıkmıştım diyeyim de. İnek bulalım. O beni korusun, ben inek bulayım arkadaşlar. Hmm, şimdi şuralarda bir yerlerde inek var mı ki? Ne güzel yazdım ama değil mi arkadaşlar? Süper. Şimdi koyun orada. Tamam, koyunumuz var. Bir tane koyun var elimizde. Ama inek bulamıyoruz. İneğimizi de bulma, bulmak istiyorum ben. İnek de bulalım. Ay yanlışlıkla P N G görüntüsü aldım ya. Manyak mıyım ben?
Haydi inek. Oo, burada cennet cennet be. Vay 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 vay. Ama işte biz bunu istemiyoruz. Yavaş gel. Sık şuna. Efe hani sen gelecektin bana yardıma ya. Ne oldu Efe ya? Neredesin sen? Hani oğlum neredesin sen ya? Aman şuna bakma. Dur. Karnımı bir doyurayım. İnek istiyorum ya. Bir tane inek yok mu ya etrafta? Hayır arkadaşlar, niye yok yani? Ben arıyorum. Aa, burada aşağı. Ha tamam bu. Ah koyun. Ya burası koyun cenneti ya. Ben koy, koyun istemiyorum. Koyun istemiyorum ki. Neyse dur bakalım, şuradan bir inelim. Şöyle gidelim. Vay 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 vay. Creeper geliyor, Creeper geliyor. Efe beni korusun, ne yapayım? Efeciğim, bu korumandan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ben kendime bir inek bulayım. İnek yok mu inek? Aha. Ne bu? Anam yanacağım buralarda. Ya koyunu buluyoruz da inek yok. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim. Bütün bölümü tabii ki de inek aramakla ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ee, videoyu durdurduk yani bulduktan sonra tekrar videoya gireceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz inekle, ineği de koyunu da bulduk. Ee, şimdi işte burada e, ah tamam, Efe almış onları, güzel. Şimdi e, buradan e, ben bir şey alacağım. E, meşe odununu normal oduna çevirelim. Arkadaşlar şimdi e, şuradan bunu da alalım böyle, tamam. Bir de şu crafting'i yanımızda götürürsek çok daha işimize yarar bence. Evet. Hop hop çıkalım. Şimdi ben e, küçük bir ahır yapacağım. E, buraya. Ay Allah, şeyi almayı unuttuk ya. Neyse. Tamam, şu alanı ben kırmaya başlayayım. Tamam, ben şu alanı bir kırayım. Arkadaşlar burada biliyorsunuz bir sürü ağaç vardı. Ben hepsini toparladım. Evet. Şimdi alan açıyorum çünkü e, buraya yapacağız. E, yani şuraları da doldurmak da istiyorum açıkçası. Onun için de biraz e, çim topladım. E, topar aç şuraları. Ay konuşamıyorum ya. Aa.
Şimdi ben küçük bir yer yapacağım arkadaşlar hemen. Ee, sonra ben video dışı orayı büyütürüm. Ee, amacımız zaten burasının nasıl işlediğini görmeniz yani şu anda. Ee, iyi gidiyoruz ama gerçekten çok iyi gidiyor serimiz. Ee, yani ben, e, verim alıyorum en azından seriden ve şu anda, e, serverımızda beş kişi, yani beş altı kişi oluyor serverda. O da iyi bir durum şu anda. Yani, e, yaza doğru, yani zaten, e, Nisan sonu, tabi Mayıs başı gibi serimizde baya bir artış olacak. Hani şeyde serverımızda olan kişi sayısı daha fazlalaşacak. Ee, bundan sonra öyle olacak arkadaşlar. Şimdi etrafını çevirmeye başlayalım. Şuralara bir yerlere yapalım ahırımızı. Ee, ahır çiftlik. Aslında çiftlik yapacağız. Onun için öyle söyle, çiftlik diyelim. Ee, biz. Şimdi şuradan şöyle bir çıkalım. Tamam, güzel. bir, iki, üç diyelim. Buradan bir çıkalım. bir, iki, üç, dört. Yani hiç yapmasaydın da olurdu Efe'cim. Ee, gerek yoktu aslında. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle getirelim. Alanımız ve yardım etsin. Ölsen. altmış dörtlük al. üç diyelim. bir, iki, üç. Ah, hadi tamam, buradan bir blok koyacağız. Ah, koyam lan, koyamadım be. Arkadaşlar girişi böyle yaptım. Aslında bir blok daha, e, yapabilirmişiz. Şimdi ben fark ettim. Blok kaydır. <laughs> Arkadaşlar bir blok kaydırıyoruz şu anda. bir, iki, üç. Tamam oldu. Şimdi buradan yapacağız. Doğru.
Bayağı bir uğraştırdı şu anda bizi. <laughs> Onu fark ettim. Ee, şimdi arkadaşlar, e, ben gideyim biraz odun toparlayayım. Allah. Odun toplayayım. Hatta Gökay'ın chest'ine bir bak bakacağım şimdi. Gökay'ın chest'lerinde varsa ondan alırım. Ee, çünkü benim chest'lerimde şey yok diye hatırlıyorum. Ee, normal meşe odunu yok diye hatırlıyorum ama tamam, onlar çiftleşmişler, iyi. Güzel. Şöyle. Ah. Açıldı, tamam. Gökay'cım chestlerinden alıyorum oğlum. Nerede? Sandık. Abi sende de hiçbir şey yokmuş ki. Boşuna geldim. Yok arkadaşlar, Gökay'da da hiçbir şey yokmuş. Ee, ben şöyle bir madem, e, ağaç girişiminde bulunayım. Şu ağaçları. Aşağıda bizim iskelet farmı var. Oradan gidip de, e, şey alıp büyütebiliriz. Neyse arkadaşlar, e, şöyle dediğim gibi yani şimdilik ben bunları burada çiftleştirdim. E, onları sonra, e, ben yapımını başlayayım. Yapımının, e, yani bit-, bitmiş, e, halini, e, diğer videomuzda, yani kaçıncı videomuz bölümümüz oluyor bizim. E, işte o bölümümüzde, e, şey yaparız arkadaşlar, göz-, hani göster, göstermiş oluruz. Ee, size. Şuradan şöyle çıktık mı? Zaten bu kadar yapacağım. Ondan sonrasını normal, e, şeyle merdiven gibi çıkacağız üstünü. Bu şekilde olacak yani. Ee, üst kısmı o şekilde çıkacak. Efe bir kendine göre bir, e, düzenleme yapıyor bakalım. Yapsın. E, ben de ona göre, e, düzenleyeceğim. Hatta ben buraları da kırmayı düşünüyorum. Çünkü buraları başka bir şekilde yapacağım. E, kırdım. Şimdi arkadaşlar. Burası böyle. Şurayı da kıralım. Çit koyacağım arkadaşlar buralara. Buralara çit koyacağım. Ee, değişik bir design olacak. Evet. Şimdi bunun üstüne ben merdiven döşeyeceğim. Ee, zaten yapımını sonra, e, belki video çekersem gösteririm arkadaşlar. Ee, buradan şeyler girecek. Crafting'imizi de biz almıştık galiba. Nerede bizim crafting? Burada. Tamam, koyalım buraya. Ee, şöyle merdiven yaptık. Şu meşe odunlarını da bir çevirirsek birazcık daha yapalım. Tamam. Biraz daha ben video dışı düzenleyeceğim arkadaşlar burayı. Şöyle mi koysam? Şunu da altıma koydum mu? Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, Şimdi arkadaşlar. Ah, çıkamadık ya. Tamam. Ah ulan var ya, çıldıracağım. Az kaldı. Tamam. Tamam, etrafını böyle döşeyelim. Böyle döşeyeyim ben etrafını. Ee, dizaynın nasıl olacağını göstereceğim ee, diğer videoda. Ee, nasıl olduğunu zaten görmüş olacaksınız siz de. Belki yapımını paylaşır mıyım bilmiyorum. Ee, belki paylaşırım, belki paylaşmam. Ee, evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve e, birazdan videoda e, ama video dışında e, ben burayı bitireceğim. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Nasıl bir düzen olacağını da e, video içer e, şimdi göstereceğim. Resim olarak koyacağım arkadaşlar onu da videonun arkasına e, bu şekilde olacak diye. E, birazdan hatta şöyle kenara köşeye de bir yere yerleştirmiş bile olabilirim şu anda. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.